Ümit de Selçuk Bey'in yanına gitmiş ve Selçuk Bey size neden gizli kamera istedi? O günü bir daha anlatır mısınız lütfen?
Gizli kameranın ne amaçla istendiğini çok bir bilgim yok. Sadece bana iki adet gizli kamera ev için istiyorum diye söylendi. Ben de bunun tabii ki gizli olduğunu ya yasak olduğu için bunu biz telafi edemeyeceğiz. Başka yerde bulma imkanının olacağını düşünmediğimi söyledim.
Peki.
Sonrasında araştırıp araştırmadığı ile ilgili bir bilgim yok.
Nasıl bir gizli kameradan bahsediyoruz? Gizli kamera yani özelliğini de söyledi mi size? Küçük mü olsun, nasıl olsun? Nasıl bir gizli kamera istedi?
Yok, o kadar şöyle, biz Ümit'le bu konuları çok fazla detaylı konuşmazdık. Sadece üstü kapalı iki adet gizli kamera evin içerisine koyacağını özellik olarak çok bir şey konuşmadık.
Hı hı.
Sadece bizde olmadığı için bu konuyu da çok fazla kurcalamamasını söyledim ben. Aslında gizli kamera biraz satışı yasak olduğu için nerede bulunur, nasıl olur çok bir bilgim olmadığını söyledim.
Evet, evet. Yani şöyle, gizli kamera tabii kalemin içine de konabilir. Ondan sonra işte lambaların bir yerin içine de saklanabilir. Gizli kamera çünkü. Bir ampulün içine konabilir. Yani difrizin içine konabilir. Prizlerin içine konabilir. Özür dilerim, buzdolabının içine de değil de prizlerin içine konabilir. Yani kapıda tabii göremeyeceği bir noktada olabilir. Çünkü o gizli kameraların sistemi nasıl çalışıyor? Cep telefonuna bağlı mı oluyorlar Selçuk Bey? Cep telefonuna mı bağlı oluyor gizli kameralar?
İnanın çok bir gizli kamera ilgili çok bilgim yok ama Wi-Fi olmadan çalışmayacağını biliyorum sadece. Ama nereye bağlanıyor, nasıl yapıyor, nereden görüntü alıyor çok bir bilgim yok. Sanki şey gibi, bilgimiz dahili dışında olan bir ürün olduğu için çok bir teferruatını bilmiyorum.
Hı hı. Biliyorum biliyorum ama sonuçta hepimiz öyle de böyle teknolojiyle ilgilendiğiniz için kulaktan doğma bilgileriniz de vardır diye soruyorum. Siz sonuçta reddetmişsiniz gizli kamerayı ama biz...
Evet, doğru. Yani o
Evet, buyurun.
sadece iki adet istediğini biliyorum. Çok bir özellik olarak da bir şey söylemedi. O gün de orada konuştuk. Konuştuktan sonra da Ümit bu şey yapma, çok fazla kurcalama. Gizli kamera biraz sıkıntılı bir iş.
Tamam.
Senin de başın ağrıyabilir diye bir konuşma oldu. Doğru abi, haklısın abi deyip kapattık konuyu.